Kral bir şey soracağım. Sizin ilk bölümleri izliyordum. Ben çok mutsuz ve böyle her an programı bırakacak gibi duruyordunuz.
Evet.
Şu an bilmem kaçıncı sezon hala öyle duruyorsunuz. <laughs>
Evet. <laughs> Niye bırakmıyoruz?
Yani evet yani neden bırakmıyorsunuz?
Asıl soru da bu. <laughs> Niye peşini bırakmıyoruz?
Neden Soğuk Savaş?
Güzel soru. Ona şöyle yapalım. Programda cevap. Her şakaya gülüyoruz abi.
Ben gülmemek için aklıma devamlı kötü şeyler getiriyorum. O da işe yaramıyor. Yok mu bunun bir çözümü?
Aa, sen de rahatsızsın.
Evet.
İyi. Ben de kaptanla konuşmuştum bu konuyu. Onun bir çözümü varmış.
Nasıl?
Gelin gelin, yaklaşın. Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Artık başka şeyler düşünmenize gerek yok. OKEY Rötar var.
Kanka sen kaptana tam olarak ne dedin?
Gördüğün gibi bir Godfather göndermesi Barış'tan.
Aman tanrım.
Size reddedemeyeceğiniz şakalar yapacak biraz sonra.
<laughs>
Evet.
Sevimli bir ziyaret.
At kafası koyuyormuş değil mi şeyin ortaya?
Ay çok güzel. <laughs> Ha
Onu ben hazırla. Kafayı ben koyacağım hatta olsun. Evet.
demek ki çanta onun içinmiş. O zaman hazırsak şakalarımızla başlayalım.
Evet.
Gider misin?
Yok, çantanın için değil, prezervatifler onun için diyerek.
Çekim. Çekim. Hocam çekim. Hocam
Lütfen.
şaka.
Bence hazır.
Ne denir abi?
Ama Berk de çok kilo verdi ya.
Evet.
Gülersen kaybedersin.
Sen evli misin? Vay kardeşim, 90 doğumlusun ve evlisin. O mutsuzluk onda.
33 yaşındayım hocam.
Hayatta da soğuk savaş ha.
Kayıtta değiliz değil mi? <laughs> Bizde konuklar başlar abi. O yüzden senin şakanla başlayalım.
Benim şakamla.
Hı.
Şey şakalarıyla. Burada yazmış. Beğenilmezse ben başkaları sizin şakanız diyeceğim etrafa. Konsept şey değil mi?
Yani güldürüp kaldırma üzerine. Konu veya şey karşındakini.
Teşekkür ederim.
Ben bunu okey teşekkürler bu arada falan.
Tam bana göreymiş format.
<laughs>
Önceleri sadece Ersen ve Dadaşlar için tasarlanan ama sonra amacından saparak başka bir konsepte evrilen yarışma programının adı nedir?
Nedir abi?
Gülersen kaybedersin.
Benim evet. Benim bir projem vardı. Müzik grubu kurmak. Ersen ve Adaşlar diye. Hepimiz Ersen olacaktık. Kimse kabul etmedi grup.
Bir şey söyleyeceğim. Format şey değil mi?
Ne?
Gülmemeye çalışılıyor. Anladım. Yani gülmediğinde sinirlenmeyeyim. Adam yapması gereken o zaman.
Tabii yani. <laughs>
Anladım. Ben çünkü hoşlanmam çok gülmeyen insanlar, o yüzden evet. Evet.
Okey.
Ha şu okeyleri kullanmak istemiyorum. Şey yapmayayım.
Sarı humma hastalığı nereden bulaşır?
Nereden?
Hiç hummadığın yerde.
Al Pacino sürekli repliğini unutursa ne olur?
Ne olur?
Alzheimer.
Güzeldi. Abi hoş geldin bu arada.
Hoş Alzheimer gerçekten, evet.
Film de hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim kral.
Ne zaman vizyona giriyordu?
27 Ekim'de vizyona giriyor.
27 Ekim'de. Bize henüz bir davetiye gelmedi. Bakalım yani gala çoktan yapıldı galiba.
Anladım. Yok, 24 Ekim'de yapılacak.
Yapılmadı mı?
Salı günü.
24 Ekim'de.
Davetiye gelir size.
Tamam. Biz de seve seve katılırız.
Yengeyi de alır gelirsin. Çok açılmasını sevdiğim bir konu.
<laughs> Bir sürü insanın aynı yerde toplandığı, mikrofonu olanın herkese salladığı ama kimsenin konuşulanları ciddiye almadığı güldürünün ismi nedir?
Konuşanlar demek istemiyorum. Konuşanlar mı?
Değil. Meclis.
Tebrik ediyorum kardeşim. Haklısın.
Yani ne meclisi olduğu belli değil. Belki de YouTuber meclisi de olabilir.
Evet.
Yani evet.
Otel çalışanlarını sürekli birbirine düşürüp kendi mevkisini arttırmaya çalışan Mossad üyesine ne denir?
Ne denir?
Resepsiyonist.
Böyle tüm yani global dertlerinle <laughs> gelmiş olmam beni çok mutlu etti. Çok iyiydi. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tekrar seni ağırlıyoruz.
Evet. Aynen.
Nasıl keyifler?
Yıllar önce de çok keyifli bir program yapmıştık.
Çok güzeldi, evet. O zamandan bu zamana değiştik.
Aynen. Evet.
Buton geldi.
Kilolarımız verildi.
Aslında ben de konuyu oraya getirmeye çalışıyordum. <laughs> Okuyamadığımız sayı hangisidir?
Hangisidir?
Silik 10. Dediğim gibi yani şaka sonuna geldik.
Bu seyircinin
Seyircinin evet. Aa, nereden bildin? Anlaşılıyor mu fark yoksa? Yani tam.
seni bir şekilde kurtarmaya çalıştım sadece. <laughs> Bir hayranım benimle ilgili tez yazarsa adı ne olur?
Ne olur?
Fantezi.
Çok iyi bu arada. Şöyle eskiden gazete küpürlerinde böyle küpür mü? Ben kaç yaşındayım ya?
Güpür.
Gazetede böyle şey şakalar olurdu. <clears throat> Küpür falan dedim. Böyle tatlı şakalar olurdu, hatırlar mısın? Böyle kötü şakalar falan.
Evet.
Şimdi ben de o tatlı bir şey yazmak istedim böyle. Şimdi o geliyor hazırsan. Mektup arkadaşıma artık görüşmek istemediğimi nasıl söyledim?
Nasıl söyledim?
Postalayarak. Böyle evet.
Türkiye'de Nasrettin Hoca'nın kadılık da yaptığından neden hiç bahsedilmez?
Neden?
Bir kadının komik olabileceğine inanmadıkları için.
Çok güzel şaka. Bence çok muhteşem bir şaka.
Zirvede bırakıyorum ve gidiyorum.
<laughs>
Filmimiz evet.
Abi evet. Hayırlı olsun filminiz tekrar.
<laughs> Teşekkür ederim. Bayağı bir değiştim filmde, evet.
<laughs> Flu olmuşsun biraz.
<laughs> Genelde projeden projeye bayağı bir tip değiştiriyorum. Burada da örnekte şey oldu.
Vallahi gerçekten tam bir karakter oyuncususun abi.
Teşekkür ederim efendim.
<laughs>
Buradan okey'e de bağlamak isterseniz.
Onu bağlarız bir şekilde artık.
Karaktere nasıl giriyorsunuz falan gibi hani. Ne?
Artı 18 olmasına rağmen televizyonda bütün gün yayınlanan şey nedir?
Kadın programları. <laughs> Bilmiyorum.
Döviz kuru.
Ha.
Bir dakika, kadın programları nasıl? <laughs>
Bilmiyorum. <laughs> Ben izlemiyorum. Artı 18 değil mi onlar bir yerden sonra hani.
Ha, okey. Ha, okey.
Salvador Dali. YouTube'a içerik üretse adı ne olurdu?
Ne abi?
Soyut Savaş.
Aa, çok güzel.
Ha.
Vay, ve kalite getirdi, yemin ediyorum.
Gerçekten.
<laughs> Selamlar, sevgiler.
Abi hoş geldin. Şapkan da çok iyiymiş bu arada.
Boğaç'ım yani evimizin konforunda katıldığımız bu programa.
Süper. Vallahi abi çok direkt adapte oldun ya.
Dedim ki yani eşofmanla geldim, ayıp değil. Abi ben de eşofmanlıyım falan.
Evet.
Bilmiyorum sweatshirt falan evdekilerle abi biz de öyle giyiniyoruz. Şişmanım abi biz de falan. Her şey yani. <laughs> O yüzden
Bir de Boğaç'ın kilo vermiş haliymiş.
Aynen.
güzel güzel.
Annem de öyle söylüyor. Her türlü ince işin üstünün örtüldüğü yer neresidir?
Neresidir?
Yatak.
Evet. Doğru. Bu bir espri değil, bilgilendirici bir şey olması lazım.
Evet.
Ne?
Haberiniz olsun.
Acaba
Haberiniz olsun. Rapçilerin birbirine laf attığı, sonu sürprizli meşhur filmin adı nedir?
nedir?
Altıncı Diz.
Rapçilere laf geliyor sandım da o yüzden heyecanlandım.
Yo yo, orta bir yerde tuttu.
Evet.
Oportunizm.
Olsun, güzeldi ama. OKEY Rötar neden kargo şirketlerine sponsor olur?
Neden?
Devamlı geç geldikleri için. Bütün bölümlerin izlendi bizim evde.
Sormadıklarımı
Ben senin sesini duymaktan biraz sıkılmış olabilirim.
Çok teşekkür ederim. Bu nasıl övgü görünümlü gömme? Ne karşılaştım, seni görünce midem bulanıyor dedi. <laughs> 24 bölüm üstü izledik dedi. İzleme, niye beni görünce midem bulanıyor? Yani işte şaka olduğu iddia ediliyor. Hani bakalım.
<laughs> Birileri tarafından.
<laughs> Evet. Konuşmalardan herhangi bir suç kaydınızın olup olmadığını anlayan yapay zekaya ne denir?
Ne denir?
ChatGPT.
Çok iyi ya.
Orta dünyadaki en tatmin edici karakter hangisidir?
Orta dünyadaki en tatmin edici karakter.
Hı hı.
Liv Tyler'ın oynadığı karakter.
Yani doğru bu arada.
Ben gerçek anlamıyla
<laughs> Şaka mı yapıyorum? Dildo Baggins. Ama doğru senin söylediğin bu. <laughs>
24 saat açık olan atom bombası satıcısına ne ad verilir?
Ne ad verilir?
Oppenheimer.
Keyifli. Güzel. Kış aylarında en fazla dinlenen rapçi hangisidir?
Kış aylarında en fazla dinlenen. Hangisidir?
Şömine. <laughs> Buradayız yani. <laughs>
Evet. Hangisi daha kötü?
Doğru bir soru.
Cinsiyet değiştiren robota ne denir?
Ne denir?
Transformers.
Evet.
Ama herkes aklına gelir ya bu Transformers.
Güzeldi ama. İyiydi bence. Şeyi iyiydi.
Niyet.
Sarı saçlı bir güzelin arkasında dizilmiş, her birinin ayrı mahareti olan 7 tane cüceden oluşan topluluğa ne denir?
Sarı saçlı.
Bir güzelin arkasında sıralanmış 7 tane cüce, hepsinin ayrı yetenekleri var. Ne denir?
Ne?
Galatasaray orta sahası.
Gerçekten de çok seviyoruz Icardi.
Evet.
Güzel soruydu kral.
Biraz fazla seviyormuşum ben, öyle bir sıkıntı var.
Hasan Can'ın bir huyundan rahatsız olan kişiye nasıl tavsiye verirsin?
Nasıl?
Konuş anlar.
Ya bunu tahmin edemediğime çok üzüldüm. Çok iyiydi.
Evet ya bu da...
Çok iyiydi.
Ceza neden lisede kantinden yemezmiş?
Neden?
Ceza rap yapar, çok kötü tostlar.
Güzel ama gülmemeye çalışıyorum. Taksicilerin kavga esnasında müzik yapmak için kullandıkları enstrümanın adı nedir?
Eyvah eyvah. Nedir?
Klavye.
<laughs> Çok güzeldi. <laughs> Güldüm. Gel.
Bu arada devam ettikçe şeyi düşüyor insanın, filtresi düşüyor.
İşte onlar da 4-5 yıl devam ediyor.
Sonra bize kızıyorlar buna gülünür mü diye. Ya bir saat geçmiş. Artık ne söylesen.
Bir de old school şeyler de var tabii. Yeni nesli yakalamayan.
Ha bir de evet bu arada öyle bir şey var.
Sen mesela
Anlamayınca kötüleme var.
gazetelerden örnek veriyorsun abi. Küpürlü konuşuyorsun.
Bizde de hata var. Küfür dedim yani.
Küpürlü konuşuyorsun, evet.
Evet.
<clears throat> YouTube'a uygun. Aa.
Edebiyatımızda cinsel birlikteliğin önemini anlatıldığı şarkı hangisidir?
Edebiyatta şarkı.
Öyle yazılmış. Öyle yazılmış.
Cinselliğe takılmadım da şarkıya daha çok takıldım.
Öyle yazılmış.
Hangisidir efendim?
Sevmek bir ömür sürer, sevişmek fil hakika.
Güzel.
Çok güzel.
Hasan Cankaya'ya parasını koruması için ne önerirsin?
Ne önerirsin?
Hasan Bankaya. Ay değil mi?
Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel. Çok güzel. Bir Karadeniz'de full ereksiyonlu duvara çarparsa ne olur?
Komik olur öncelikle. <laughs> Yani falan diye. <laughs> Haçan da falan diye.
Fırlatılıyor arada var.
Hani de it's my ya arkada da bir sürü insan var. Ereksiyon. Bilmiyorum efendim.
Burnu kırılır.
Siz ona burun mu diyorsunuz falan.
Sonuna kadar devam eden, asla durmayan ihtilale ne denir?
Ne denir?
Frensiz ihtilali.
Bu da gene gazete.
Demek ki insanlar böyle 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 görünüyor burada.
Bunun bu yarısını utandım getirmedim. Valla biz konuştuk Büşra'yla, ben dedim hacı ben bunları yapmıyorum.
Yok abi bunlar çok iyi, ben sana söyleyeyim. Yani şey değil.
Şey diye moral veriyor. Daha kötüleri var diye moral veriyor. Çok teşekkür ederim.
Plansız yapılan klozet temizliğine ne denir?
Ne denir?
Sifontane.
Çok kötü ya, berbat ya. Rezil bir... Ne oluyor şu an bilmiyorum ki.
Telefonumu versene Miço.
<laughs> Aman tanrım.
Madem en kötüleri çıkarıyoruz.
<laughs>
Şimdi falan gibi yani.
Ha, işte kıvama geldik.
Astronotların uzayda yaptığı spora ne denir?
Ne denir?
Çok kötü, hazır mısın? Uzay mekiği. Bir süre sonra insanın lanet edesi geliyor işte.
Evet, mahvoldu.
Daha dayana durun. Hocam daha. Köyde yaşayan işçiler birbirlerini görünce ne der? Maraba. Daha kötüsü de geliyor.
Evet, çok güzel bunlar ya.
Yüzüklerin Efendisi Kırşehir'de çekilseydi müziği ne olurdu?
Vay. Neşet Ertaş şarkılarından bir tanesi kesin. Ah yalan dünya, ah orta dünya mı?
Güzelmiş bu arada. Değil. Gollum hep seni arıyor. Neredesin sen?
Çok güzeldi.
Sağ ol abi.
Çok güzeldi. Tebrik ediyorum.
Konuşanlar seyircilerinin kurduğu sendikanın ismi nedir?
Nedir?
Beb iş.
Güzel. Güzel. <laughs>
Bebiş.
Evet, Soğuk Savaş'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Tabii ki biz kaybettik. <laughs> Yani çok belliydi bölümden zaten.
Estağfurullah. Ama biz kaybetmek isterdik.
Çok feci kazandınız.
Yani o kadar <laughs> utandığımız şaka yaptık ki bugün.
Abi imkansızdı o şakalarla. <laughs>
Gerçekten hayırlısı olsun.
Biz programın varlığından utandık.
Ama çok güzeldi ya biz.
Aynen.
Öyle bir şey oldu. Nasıl devam ediyor?
Ben
Ha, nasıl devam
Hala
çok kötü hissediyorum ya bir noktadan sonra.
ediyor? Şaşıra şaşıra program
Abi
Hafif böyle bir artık art niyet de seziyorum.
çektik be.
<laughs>
gerçekten çok başarılısınız abi uzun zamandır.
Şunu da sorgulayın. Nasıl sürekli trend oluyoruz?
Bu programa evet.
Ya işte olmuyoruz.
Hala.
aslında olmuyoruz hayatım.
<laughs> Bir
Olmuyor musun?
Oluyorsunuz.
senedir olmuyoruz.
Ben niye benim sürekli şeyime düşüyorsunuz?
Aa öyle mi? Şey.
Şeyime, keşfetime.
Ha.
Bu arada kazanan söyledik, alkış almadık. Bir daha söyle de bir alkış alalım.
Evet ya. Yani kazandılar. Yani mahvolduk.
Bravo. Gelsin.
Alkış almak bu kadar zor bu devirde işte. <laughs>
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Film de bu
Rica ederim.
Yüreğinize sağlık.
arada hayırlı olsun.
<laughs> Evet.
Biz de böylece davetiyeyi de zorla
Teşekkürler.
Evet.
koparmış olduk.
Tekrar vizyon tarihini de öğrenelim sizden.
Estağfurullah abi. 27 Ekim vizyon tarihi. Türkiye'de ve Avrupa'da bütün sinemalardayız. Film çok güzel oldu. Beğenmeyene biletini iade ederiz. Biletini de parasını iade ederiz.
<laughs> Bir daha izle anlayacağım bu sefer. <laughs> Onu bir daha izlemek gerekiyor abi.
Evet, gerçekten özellikle bizim programı seven, mizah seven herkesi bekleriz. Duygusal da bir film oldu. İlişkilerle ilgili tutkusu olan, bir şeye kafayı takan, bir şeyi kendisinden daha çok seven, bunun benzerini yaşamış herkesi bekleriz. Özetle herkesi, yani parası olan herkesi bekleriz. Bir bilet alabilecek herkesi bekleriz.
Parası olan mı?
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel.